LEGANEST, GİNEPİG ve Hamster bahçeli uyku odalı ürünümüzün hem montajını hem de ürünü size tanıtacağım. Bir yuva, bu genelde montajlı gelir, kargo müsait ise ve yedekler yazan poşetler gelir. Bunları montajda kullanmıyoruz. Yuvamızda bir kapı vardır. Bu kapıdan çıkabilen derin çukurlaştırılmış tabak şeklinde bir altlığı vardır. GİNEPİG ya da hamster'ınıza göre içine saman, talaş vesaire koyabilmeniz içindir ya da hiçbir şey koymaya da bilirsiniz. Bahçe kısmı size montajlı gelir. Sadece bir ucunda menteşeler vardır. Şu şekilde tüm montaj videolarımızda olduğu gibi en basit yöntemi menteşeleri kilitliyorum. Ve ürünüm şu anda kullanılmaya hazır. Ürün tanıtım fotoğraflarındaki tüm şekilleri yapabilirsiniz. Örneğin şöyle 1.20 boyunda olarak kullanabilirsiniz. Dairesel kullanabilirsiniz istiyorsanız. Herhangi bir obje varsa hemen şeklinizi değiştirebilirsiniz. Bir saksıya denk geldi, bir objeniz var. Şekilleri şöyle değiştirebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Şu şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde kullanmanız ürünü mümkün. Diyelim ki GİNEPİG ve hamsterınız çıkabiliyor, tırmanabiliyor, tırmanmayı öğrenmiş. Hemen o zaman buradan 3 parçayı çıkartıyoruz. Herhangi bir yerden olabilir. Ben kapı kısmını tercih edeceğim. Sol elimle kapıyı tuttum, hafif ileri ittiriyorum. Sağ elimle de delikli paneli tuttum ve şu şekilde kendime doğru çektiğimde bakın ayrılacaktır. Bunlar sadece bu açıyla ayrılır. Merak etmeyin, evciliniz ayıramaz veya taşırken ayrılmaz. Yine aynı şekilde burada 1, 2, 3 tane üstünü kapatmak için sayıyorum. Menteşeler dışa bakıyor. Aynı şekilde birini ittirip birini çektiriyorum ve çıkartıyorum. Eğer menteşelerden kırılan, kopan vesaire olursa size yedek gönderiyoruz. Hiç merak etmeyin. İstediğiniz gibi asılabilirsiniz. Menteşeleri çıkartırken de üstünde kalanları şöyle kapatıyormuş gibi yapıp arkasından çektirdiğinizde kolay çıkacaktır. 3 tane panelimi ayırdım. Yine aynı şekilde getirdim ürünümü, bahçemi aslında kısaltmış oldum. 8 parçaya düşürmüş oldum. Şu şekilde.
Evet, ürünüm, çevre konturum hazır. Şimdi size gönderilen yedekler yazan torbadaki beyaz tekli klipsler var. Dar olan kısmı getiriyorum. Her köşeye bir tane takıyorum. Bu biz size fazla gönderiyoruz. Fazla da yapabilirsiniz ama böyle üstten açması da daha kolay olacaktır. Yani bunları kapı gibi de kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Ortalara birer tane, ortaya yakın birer tane şu şekilde montajını yapıyorum. Dar kısım parçaya geçiyor. Dışı çentikli olan kısmı geçirmiyorum. Orası açma kolaylığı. Dışında çizgi olan kısmı dışarıya baktırarak, evet bakın yaptım montajımı. Şöyle üzerine salı veriyorum. Denk gelen çaplara, ki yanlış yapma ihtimaliniz asla yoktur bu üründe. Geldim, geçirdim. Evet. Evet, montajım bitmiş oldu. Ürünlerimiz oldukça sağlamdır. Ağır testlerden geçer. İnanın metallerden ve ahşaplardan çok daha sağlamdır. Sadece plastik değildir. Leganest Arges'in yıllarca çalışmasından sonra elde edilen bir karışımdır ve asla kimyasal bileşeni yoktur. Yuvayı içine bıraktık ve artık Guinea Pig hamsterımız buradan dışarıya çıkamayacaktır. Evet, her zamanki gibi onu dışarı salmak için veya bizim müdahalemiz için bir kapımız var. İstediğimiz taraftan üstten müdahale, kabı, temizliği için her iki taraftan da ya da komple çıkararak da yapabiliyoruz. Ürünümüz bakın bu şekilde kullanımı. Yani fotoğraflarda görmüş olduğunuz tüm şekilleri yapabiliyorsunuz ve çok kısa sürede yapabiliyorsunuz. Güzel günlerde kullanın.